Adam hile. Adam hile bu arada. Zoku hile. Dikkat et.
Bir baygın. Yine ya. Tamam baygın. Aa kanka geçmesin. Baygınlar içeride. Aa sağ. Aa fişek buldum.
A K verdi lan. Ey yavrum. Yavrum benim ya. Eee. Ersin dört burada. İki orada.
Burada da var abi.
Vur vur vur.
Başka? Heh, şurada koşan biri var.
Bir tane daha var Ersin.
Lan.
Ersin burada bir tane daha var.
O da gitti. Başka?
Şuradakini sen mi baydın Ersin? Bir tane daha baygın var.
Hangisi?
Şurada baygın var.
Info.
Şurada. Şurada.
Vallahi hatırlamıyorum. Bakayım bir. Nerede o? Kıpırdasa. Heh. Belki de. Görüyorum.
Burada burada burada.
Selamun aleyküm. Lideriniz nerede? Bu arada A K ile giriş yapmamış ha kanka. Aa burada. Kardeşim bakacaksın mı? Lan headshot yedi benden.
Selamünaleyküm kitap kurdu.
Gel kardeşim aşağı insene. Hadi gel gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ha! Kanka tren gidiyor. Ha diğer tarafa gitti tamam. Aa! Oy vurdu bir bana bir tane.
Ez lan tren bunu. Ez bunu tren. Ez oğlum.
Öldür onu, öldür onu. O ezildi galiba.
Aa sıkıştı lan, kafası sıkıştı Ersin.
Tamam o ölür.
Ersin vallahi sıkıştı oraya.
Dur geliyorum şimdi. Kanka A V M alacaksın mı? Sait.
Gel gel.
Ha şey e, Groza.
Kanka gel gel. Kanka gel, sıkıştı buraya gel. Hayırdır lan ha?
Ha, akıllı olacaksın.
Şekil mi yapıyordun lan sen bize ha?
Tok, tokat at.
Fury taktiği bu.
Sen bize adam
Ne oldu? Ha?
Tokat at tokat.
Ha? Ne oldu?
hayırdır lan?
Sait eline tükür tokat at.
Lan kanka vuruyor mu bu?
Değiyor galiba.
Ne oldu? Ha? Akıllı olacak.
Kanka tokat mı?
Kanka bu bize vuruyor mu?
Aynen.
Bilmiyorum kanka. Hayırdır oğlum?
Vuramaz değil mi?
Sen,
Canıma bakıyorum bakayım azalacak mı?
sen bizi tanımıyorsun ha. Fury abinin önünde eğileceksin. Özür dileyeceksin.
Yine bir bakayım. Oy kanka bu çok çirkin lan.
Oğlum kanka dişlerini ama iyi fırçalamış ha, bembeyaz.
Bundan sonra kimseyi korkutma tamam mı?
Kanka tren birazdan hareket edecek. Vallahi ağzımızı yüzümüzü dağıtır çocuk.
Kanka bu akıllandı sanki ya. Kafan koptu.
Ersin, Ersin koş kaç. Aa canım çok hızlı gidiyor, ne oluyor?
Çıkalım lan buradan.
Ersin başım dönüyor.
Kanka girip çıktın mı çıktın mı?
Dur çıktım.
Lan Groza'yı almadık. Sait.
Kanka dur geri geleceğim. Dur şu canım bir çoğalsın.
dört x var burada.
Sait ben alıyorum gelme gelme.
Al al gözünü seveyim al şurası gel.
Yelek vardı ha üç level. Almadın ha kanka.
Sen ciddi misin? Vallahi geri gelirim oraya ben.
Harbi.
O yelek için geri gelirim.
Gel gel sen gel. Lan öldüm lan. Baygın halde çıkacağım.
Aa!
Lan botçuk beni öldürecek.
Ersin vursun Ersin.
Kanka canıma bak. <laughs> Beyler M dört verene efsane Groza. Gel vatandaş.
Gel abi bir milyon bir milyon.
Yaratıktan özel. Kimse istemiyor mu ya? Evet, araçta biri geliyor. İsteyenler var galiba. Arttırıyorum M dört artı üç X.
Ben çıkış alırım.
M dört artı üç X.
Oo, hani nerede M dört?
Yok, vereceksin alacaksın kardeşim benim. Ver al, ver ver ver.
Yok ki üç X de yok, M dört de yok.
Ver lan. Lan.
Bak. Sende neler var? Ne verebilirsin? O ne? Sıkar mı? Tamam ver al ver al ya. Ver al ya. Tamam al ya. Ulan. Akşam pazarı kardeşim. Sorun yok.
Saçmalığa bak ya.
Ne oldu lan?
<laughs>
Kanka pencere sıkıştı. Çıkmaya çalıştı da. Duvara sıkıştı geldi.
Atsam mı ya? Atayım gitsin o.
Kanka dikkat et.
Ah fişek.
Tamam.
Let's go, let's go. Kardeş benden sniper çalışır. A V M. Onun dışı M dördüm yok. Bir de dört x sıkar. Yani var ya şu an. Ne oldu lan?
üç dört dört.
Dört kişiler abi.
Aynen dört.
Yatıyor. Bak şimdi bak A V M nasıl çalışıyor. Neredeydi onlar ha?
Hangi?
Biraz önceki hareketleri gene.
Kanka taşa gitti. Taşa gitti ya. Ulan. İki baygın olabilir daha.
Ben diğerine de shot attım değil mi?
Bende dört x vardı sanki. Yokmuş. Yeni öğrendim.
Ona bir shot vurdum helal olsun.
Smoke içi baygın.
Abi sende hangi silahlar var kanka?
Nereye görüyorsunuz ya?
Harbiden ha. Siz mi tarıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Aynen smoke içi bayılttım.
Sait gelsene kanka. Bizim çılgınlık yapmamız lazım kanka.
Gel kanka bekle bekle.
Bak bugün
Nereye gidiyorsun?
Be- siz bekleyin.
bugün şansımızı çok zorladık Ersin.
Bizi de al,
Kanki onlar...
Güzel,
bizi de al.
Ee,
güzel oynuyorlar ha. Dikkat edin.
Adamlar yemez bak.
Araba bindiler, araba bindiler, araba bindiler, Ersin araba bindiler, hareket ediyorlar.
kanka bunlar çıkıyor ya. Tüh, harbi alsaydım keşke ya.
Nereden çıkıyor?
Herhalde ön taraftan çıkacaklar.
Ben tuttular.
Yo çıkmadı.
Tek verdiler.
Çıkacak ama. Kanka bekleyelim biz. Süper. Araba bak, araba burada kanka.
Açıksa Memo.
Alalım mı aracı, gerek yok değil mi?
Bize bomba atıyorlar Ersin.
Bombayı?
Bize attılar.
Geçecek sağa.
Yok, açık olsa bizimkiler vurur kanki.
Sisli geçecek mi?
Gördün mü?
Bize atıyorlar ya. Bize bakıyorlar. Arabayı görmüşler ya.
Arabanın lastiğini aldım.
Bu aracı mı çıkardılar onlar kanki?
Aynen bu aracı çıkardılar.
Ah gördüm. Kanka şey oldu. Namlu öne kalktı yine ya. Tamam baygın. Ah kanka geçmesin geçmesin.
Ersin peki.
Kanka geçmesin.
Ersin bu benden senin sevdiklerine gelsin yeğenim. İzle izle izle.
Bir dakika izleyeceğim. Oo süperdi.
Bir ölü bir baygın. Beyler.
Abi oynayın.
Devam ki devam ki.
Bekle bomba atayım. Bekle bekle bekle.
At kanka.
Yakayım mı bir de üstüne? Kanka şurayı yakacağım oradan bize çıkmasınlar diye.
Olur kanka.
Arkaya açılırsa bizde. Arkaya açılacak zaten sizden kaçıp.
Aynen dur, burada burada. Kanka sen burada dursan diyeceğim, yok çıkar şimdi sana, dur.
Bekle abi, bizi bekle bir.
Tamam.
Bizi bekle.
Bomba attı. Diğer taraftan çıkabilirler. Baygın uyandırdı. Baygın uyandırdı o.
Yemez bomba.
Sait bekliyorsun değil mi orada?
Bir canı var.
Girelim mi?
Duvar dibi. Duvar dibi.
Gir gir. Tamam.
Helal ki takım.
Nasıl ikimiz bayılabiliyoruz üç mermiye?
Bizi nasıl bayılttı ya?
Çıkar
Oğlum ben sizin baygınızı
Ah
sıkmaz bayıldı.
görmedim lan. Ben bir
bizimkiler baygın kanka.
İki baygın.
Ersin tek salacaktım ha.
Bizimkiler baygın kanka ya. Ne yapıyorsun?
Ben bir kişi baygın sandım.
Böyle bir şey yok abi bu arada.
Nasıl yani?
üç kişi anca sıkarsa böyle bayıltır.
Ne sıktı ki o en son?
Ba- M yüz altmış iki de body atmış bir de. Headshot da yok yani.
İki kişi sıktılar kanka.
iki mi vardı burada?
Evet evet iki vardı.
Evet evet sizi bayağı...
Yan yana. Birini ben vurdum, birini Ersin vurdu.
Ha, ben var ya.
Ya uyandırdı biliyor musun?
Ne?
Baygın vardı ama.
Kanka M K bıraktım buraya full.
Abi ben birini bayılttım ama buraya gelince.
Lan sekiz x, altı x, üç x. Beyler altı bir şey yok mu ya? Ben şu yakıtı basayım da bir alan açılsın. O araçla gelsenize ya. Buraya kadar gelirsen Musab on bin U C.
Geliyorum abi.
Ya da yüz bin ya pardon.
Hadi.
Güncelleyelim hemen. <laughs> Şu an halini gördüm de. Lan o tekerlek kalmış mı kanka?
yüz bin önce geliyor bak ha.
Hayır gelemez.
Vallahi geliyor lan.
Yakıt biter zaten buraya kadar. Bakayım. Ama böyle çıkacaksın direkt ya hadi. Kanka bu hangi araç lan?
Öyle bir şey yok abi.
üç tane tekeri yoktu bu araç. Ha tamam o araç.
Dört tane geri geri gidiyor.
<laughs> iki yüz
Musab geri geri
Abi ben geri
bin.
gidip hızını ayarlasana.
geri
iki yüz bin oldu Musab.
Geri geri gidersen yapabilirsin Musab, geri geri yaparak.
Nasıl yapacak kanka?
Ben getirsene ya.
Buraya nasıl çıkıyor?
La düz gidiyorum, niye geri geri gidiyor? Dur dur ayarladım. Abi dur, öyle olmaz ki.
Nasıl? İtiyor muyum sanki böyle?
Haksız Mermiyi bu tarafa şey yapıyorsun.
iki yüz bin oldu bu arada Musab. iki yüz bin önce oldu hadi. Hadi kardeş tamam taşa kadar gel ya tamam. Tamam buraya gel. Tepeye çıkma.
Mümkün değil.
Tamam ağaca gel tamam tamam gel.
<laughs> Abi dur.
<laughs>
Tamam.
Kanka gidelim mi? Alan.
Gidelim beyler. Kitin kaç tane Memo? Versene dört tane.
üç tane.
<laughs>
Araç durmuş.
Abi adam var içeride.
Hadi bakalım.
Tamam ben aracı güzel bir yere çekeceğim.
Ben niye indim lan araçtan?
Güzel bir yer. Yani. Kardeşim balkondan bakman lazım. Gözükmüyor.
Va ev varsa sıkıntı yok.
Aa gözüküyor da.
Headshot dedi. S yedi bu arada.
İnceden. Aklıma hatırlamış.
Kanka onlar çıkmaz o evden. Ama araçlarını alırız. Sisledi ha. Aracı sisledi.
Yok ya.
Patlamıyor. Orada bir yerdeydi ama. Hadi kardeşim gösterecek gibisin. Yaparsın sen. Oh man. Ben düştüm. Kanka beni korusanıza. Aa bitiyor bitiriyor bitiriyor bitiriyor.
Bitiremem. İkisine de vurdum.
Bir tane vurdu ya. Bay... Ya böyle çatışabiliyorsunuz abi. Niye çıkmıyorsun ki o zaman, değil mi? Sanki.
Hı.
Baksana ne güzel sprey attın ya.
D P bu abi, düz gidiyor zaten.
Kanka dört kişiler bir an.
Oyun sonuna saklıyor galiba. Ben de zaten açıktım biliyor musun? Hani biraz korkak oynadıkları için açıldım. Onun güveni vardı.
Ay, headshot gidiyor. Sen de ona mı attın ben
Allah ki.
Aynen.
şeyin oradakine? Aracı süpürge.
<laughs> Ya niye böyle yapıyorsunuz?
Buraya alalım ya, onlar alan çık kalacak ha.
İki baygın.
Böyle aracı ben buraya bırakıyorum. Güzel yer. Tertemiz.
Abi alan burada bitecek zaten.
Nerede adamlar lan?
Önümüzdeki ev. Buradan cover'la giderseniz görmezler.
Ha tamam. Bak, görmedim.
Lan.
Ne abi böyle oyun mu?
Bomba.
Kahrol düşman.
Bende bomba üç tane var.
Bomba attı.
Gidiyor mu buradan oraya?
Baygın geliyor.
Gider gider.
Ama çektim kendimi ya.
Baygın geldi. Baygın var içeride. Abi sağdan mı sıktı o?
Var ya.
Evet sağdan sıkıyor biri.
Ping'e bak ya. İçeride bayıldım ha. İçeri çektim kendimi öyle bayıldım.
Ha gördüm. Adam duvarın arkasında.
Bomba gidiyor bu arada üst kattan değil mi?
Oy abi D P'li gitti.
Helal lan sana.
D P'li gitti. Kanka bak diğerleri biraz masum ha.
At.
Kanka bir kaldı galiba.
Tamam kanka go go oyna oyna.
Bir bomba atıyorum ortaya. Tamamdır. Bas.
Kanka o balkonda diye düşünüyorum ya.
Balkonda şu an. Balkonda. En arkadaki balkonda. Sol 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 balkon sol balkon.
Ya bir can be. <laughs> Ya şansa bak ya. Evet.
Sayı hala çok.
Azaltacağız artık. Abi ne yapıyorsun? Ha bak. Kusura bakamadım. Neyse ilkin loot'a bakalım o zaman. Bak bak bak.
Duydunuz sesi.
Aha alandayız.
Aa çatısı var oranın. Yo benim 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 benim. Kanka gerek yok.
Aa çatıya çıkılıyor ha.
Gerek yok.
Sıkıntı çatıya çıkarsa.
Lan oğlum buraya niye çatı yaptınız ya?
Oynanın lan oraya Ersin. Tek kişi adam bak.
Abi oynayalım oraya alsak var ya efsane yer ha.
Yok yok. Orası çok karışık ama.
Kanka soldaki evde adam vardı.
Çok karışık ama kanka.
Ama var ya mis gibi var ya üf.
Kaç kişi oldukları belli değil.
Diyorsun.
Onlar şimdi dört kişi göstermiyordur bak, ben size söyleyeyim yani.
Bence biz tepeye alalım ya. Şu tepeye alalım.
Aa bak şurada adam var. Yatıyor.
Kanka oyun sonunda kalmaya çalışıyor galiba. Sıkmasakmış yakına kadar.
Yo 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 yo. Bomba falan çekti bir şey yaptı o.
Beyler var ya o evi alacak.
Kanka araç sağda.
Ersin sana bana da ben mi sıkılıyor? Bir can bas kanka önce.
Aynen bir canımı basıyorum ha. Ya hep kask yeleğimi bak hasarlıyorum. Oyun sonuna kalan puana baksana kanka. altmış sekiz elli beş puanlar. Kaskelek ölmüş.
Kanka bunun da kask yelek vardı. Bunda bunda.
Aa bakmadım mı ben onun için?
Var var üstünde var.
Oo çok iyi tamam.
Gel al.
Ha benzin dizmiş buraya. Benzin dizmiş buraya.
<laughs> Hadi ya. Kanka devamı var.
Yere de yatmış bir güzel.
Devamı var onların ha. Beyler bir sonraki alan için karşıya verecek. Bize vermez zaten. Aynen. Bin
Abi
Beyler benzin
bin.
alalım şu tepeyi, şu tepeyi alalım.
var bak. Benzin dizmiş.
Bin bin bin. Memo.
Gel oğlum.
Ve evi alalım bence tek yani. yüzde doksan tek o adam.
Oğlum bu kadar sayı.
Bence de tek kanka. Sahilde iki kişi vardı. Ben o yüzden tek dedim. Hani aynı ekipse tektir bu adam. Değilse bilmiyorum.
Peki direkt çatıya çıkmamız yok mu?
Bizi sağ tarıyor abi.
Kanka.
Solu al bence.
Yok, orası olmaz. Orayı almamız lazım. Orayı almamız
Kanka
Kanka vur
lazım.
burayı... Ah!
vur vur vur. Memo. Sarı civciv. Bu almıştı bizim kıyafeti.
Benim benim kıyafet.
Bombalasanıza çatıyı. Çıksın çatıdan ya. Kanka direkt çık, direkt çık.
Adam aşağı inmiş.
Bomba var orada.
Lan bu ne?
Beyler biri beni el bombasıyla baydı ama kim beni baydı şimdi.
Bak orada.
Çatıya gelsenize, çatıya gelsenize, çatı çatı. Kapı.
Geldim. Bomba geldi bomba.
Ersin.
Sis sis.
Ha ses mi? Tamam okey.
Bomba gelecek ama ya.
Bomba geliyor. Tamam gel.
Hayır.
Kanka arkadan atla istersen.
Gelmedi gelmedi tamam.
Canım bak.
Gelmedi.
Kanka.
Kendinize gelin. Kendinize gelin beyler.
Çatıda mı abi?
İyiyim iyiyim iyiyim.
Kendimizdeyiz.
İkinci katta. Aha adamı gördüm. Öldü.
Helal ki oğlum.
Onun bir arkasında vardı. Ses vardı.
Bak şimdi geliyor. Kill geliyor. Kill geliyor.
Oğlum ne kadar güzel lan burası.
Atladı mı o? Ne yaptı ya?
Ki buradan arkadaki odaya, buradan arka odaya sokmam yok mu Ersin bombayı?
Yok orada ekip var. Orada ekip var. Kanka sen yaparsın.
Abi merdivende oy ve yanıyor şu an bak. Benim molotof yanacak. İyi izle.
Ersin.
Alana gitti. Yapma.
Nasıl yanmadı ya o? Alt kata mı indi?
Alana gitti. Dört mü? Nasıl oluyor ya? Kanka?
Bunlar herhalde ya. Bunlar herhalde kalabalık kanka.
Kanka başka bir yer olamaz değil mi? Yatış var mı?
Şey olabilir.
Bomba bitti. Bomba bitti.
Aa gördüm yatış.
Nerede?
A
Komandolar. Burada burada. Yılan.
Kardeşim. Olmaz olmaz.
Helal ki.
Zıplamayın.
Bitireyim mi?
Yani sen bilirsin. Alt kat mı?
Memoş.
Evet.
O bomba geldi mi?
Baygın o. O baygın yok yok.
Sağda var. Biri beni alabilir mi? Biri beni alabilir mi?
Kanka geliyorum bekle. Bekle geliyorum.
Bize mi atıyor?
Ağaçta Ersin abi ağaçta.
Bize mi atıyor?
Sağda.
Ağaçta.
Hangi ağaç?
Memo buraya bomba yiyeceğiz gibi ama.
Oğlum atamadın. Atamadın işareti de.
Bayıldı ya beni şey yapan çocuk.
Ağaç abi şuradaki.
Bayıltan çocuk.
Çevir buradan kanka, burası kötü yer.
Tamam, sol iki sağ bir. Lan bomba geldi. Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok yani.
Şuradan alabilirsin. Şuradan. Geleyim biraz daha. Biraz daha geleyim ya Musab. Al Musab, tamam süpersin. Bomba attı, yine attı.
Ay o gelebilir bu arada.
Gelemedi.
İkincisi geldi.
E, beyler adamlar açık koşuyor buraya.
Adam hile. Adam hile bu adam. Zoku hile. Dikkat et.
Bir bak.
Abi canı bir.
Yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum.
Canı bir adamın bak. Full S atıyor.
Evet.
Dikkat et.
Helal. Helal.
Helal. Helal helal helal.
La yok ya, şansa vurmuştur kanki ya.
Bizim de çe, çe,
yirmi altı puan. Very nice man.